Güvercin yarışlarını çekimini yapıyoruz. Yalnız bu hafta hava muhalefeti nedeniyle, salınacak olan yerden hava muhalefeti nedeniyle kuşlarımız daha yakın olan yani Bolu'dan salınması gerekirken Hereke'den itman tarzı bir salım gerçekleşti. Şu anda kuşların gelmesini bekliyoruz. Geri yarış edasında bir öyle bakacağız ama yarış dışı olacak. Hava çünkü kötüymüş. O yüzden kuşlar yağmurda epey zarar görmesin diye yönetimin aldığı karar gereği yarış iptal oldu. Biz de arkadaşlarla beraber Gökhan ve Murat arkadaşımızın çatısındayız. Bu hafta orada çekecektik ama kısmet böyleymiş. Posta kuşunun en büyük silahı güneştir çünkü yağmurlu havalarda hem gelecek olan kuşlar zorlanıyor hem de batak biraz fazla oluyor kuşlarda. En azından sizlere bir geliş anlarını göstermek için videoyu açmak istedim. Canlı yayında açmak istedim. Nasıl sonra video olarak da bunu izleyebilirsiniz. Umarım kimse de batak olmaz. Herkes çok emek veriyor. Aleykümselam Gökhan'ım, sağ ol.
Vallahi onu hesapladım ama bak buradan bak. Ona göre hesapladım kendimi ama şimdi oradan bakınca bana düz geliyor, buradan bakınca çapraz kaldı. Ulan hakikaten bak şimdi görüyor musun? Buradan düz görüyorum.
Mikrofon sende. Güzel bir sevda. Çok göreceli bir kavram sorduğun soru. Karabaş kafa kuyruk. Var, civarımda önereceğim arkadaşlarım var. Yardımcı olurum. Bilmiyorum numaramı biliyor musun? Numaramı yazarsan, ararsan beni. Ya da bilmiyorsan söyleyebilirim. Oradan görüşürüz. Daha detaylı anlatırım sana. Şimdi uzun sürer. Var güzel tanıdığım arkadaşlarım, abilerim var. Karabaş kuşuna gönül vermiş. Tamam. Sana zahmet olacak, yazı var. 0531 206 35 09.
Şimdi buradan geçecekler bak.
Şimdi biz de şöyle göstereyim.
Kadıköy'ün oradan
Arkadaşlarla bekliyoruz kuşları. Onlar da hatta kendi kuşlarını şey yaptılar. Saldılar, saatler kurulu ama burada bir buluşacaktık. Kısmet böyleymiş. Yapacak bir şey yok.
Yalçın buradan girdiği zaman benim kuşum geçirmez.
Yalçın abi.
Efendim?
Eşref'le iddian geçerli değil mi?
Eşref'le iddiam her zaman için.
Aynen, ona göre. Şu anda saatler kurulu arkadaşlar. Kimin kuşu gelirse.
Tabii.
Koordinatla gözetmiyoruz bugün abi.
Yok abi.
Aynen.
Önce basan alır. Yol mol fark etmiyor.
Bak direkt bayrağa göre bak. Direkt sende kuşlar bak.
Şu an normal şartlarda hiç kimseye nefes aldırmamam lazım.
Bayrağa göre. <laughs> Aynen Yalçın abi.
Biz kendi aramızda devam ediyoruz yarışmaya. Şansımıza kuşlarımızı geri çektik batağımız olmasın diye hava muhalefetinden dolayı.
Evet.
Antrenman tadında bir yarış olacak kendi aramızda ama.
Allah nasip ederse bugün de bir arkadaşımızı ziyarete geldik. Hepimizin saatleri açık.
Aynen. Akşama görüşeceğiz.
Akşama nefes aldırmam. Herkesin çayını içelim buradaki herkesin.
Tatlı atışmalar.
Severim, bayılırım, bayılırım.
<laughs>
En sevdiğim. Ha, bu arada Allah nasip ederse bu senenin gerçek şampiyonu mutlaka benim olmam lazım.
Helal olsun sana.
O ben inanıyorum. Onlar dua etsinler.
Ya.
Havaya.
<laughs>
Sus diyorum, hala konuşuyor ya.
Yasak kardeşim, yasak, sana yasak mı?
Ben susmuyorum kardeşim.
Bak. Bence de. Konuş, devam et.
Ben susmuyorum.
Yasak mı sana konuşuyor?
Öyle rağma yok.
Gökhan abi sen de bir merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Gökhan arkadaşımızın dükkanındayız. Dükkanın üstündeyiz, kümesindeyiz. Kümesi de şöyle hızlı göstereceğim ama kuşların da gelmek üzere diye bekliyoruz. Geldikten sonra gösteririm hatta.
2 dakikaya gelmesi lazım şöyle doğru.
Ha, bu arada şu anda ben kumpastayım. Velev ki arkadaşıma hissederim benden önce kuş geliyor. Bak hemen
<laughs>
bunu kaldırırım. Komple indirmem.
İndirmem. <laughs> Ben hiç düşünmemiştim onu.
İlla ben olacağım bugün.
Çok tehlikeli adamsın yemin ederim.
Ha, boşuna mı bekliyorum burada ben?
Ya.
<laughs> Öyle ama yok.
En büyük rakibinin yanına gelmiş şu anda.
Nefes aldırmayacağım ona.
Bir çay için mi be? Helal olsun be.
O ben çay önemli değil.
Ama geçen hafta kuzudan vazgeçtin.
Bak 1000 tane
O kuzuyu yedirmen lazım bize abi. Ben sana söyleyeyim.
Allah razı olsun. Selim kardeşim her zaman ısmarlar. O konuda sıkıntı yok.
Ama yemeden o iş olmaz. Konuştuysan yiyeceğiz.
Final, o zaman finalde de.
E bu akşam çayları da içmeyelim o zaman. Olur mu ya?
Yok çay. Diyorum ya bak ben kazanayım 1000 tane çay ısmarlıyorum.
<laughs> Yaşa. Helal olsun. Profesör de burada. Biz el salla be. Tuncay abi.
Benden asıl şimdi bu profesör bizim profesörümüz bak.
Bir el salla. <laughs> Eyvallah. Heh.
He.
Kuş geldi mi? Yok.
Yok. Şimdi asıl benden korkan adam bu.
Gerçek mi söylüyorsun?
Eyvallah.
Ha, kendisini çok severim.
Ne diyorsun sen Muammer?
Ha. Bak benden çok korkar bu arkadaş.
Murat Usta ne diyor?
Ama ben şuna şahidim. Söylemeden edemeyeceğim.
İstediğini söyleyebilirsin.
İzmit yarışında dedi ki seni 20 kuş geçerim dedi.
20 tane.
25 kuş geçti.
Evet. Niye? İzmit yarışına 4 gün aç gönderirsen kuşu.
Bak bahane üretmeyeceksin.
Ya arkadaş öperim, onda sıkıntı yok.
Ustanın elini öpeceksin. Heh.
Ama ben İzmit'i baz almam. O saatten sonra 20 tane versin de göreyim.
Ondan sonra var o bir yarıştı.
Aramızda 5 saniye var. Birinciyle.
Sonra geldi.
Ha geldi.
Geldi. Kuşlar geldi.
Heh, geldiler aynen.
Sen çekime başla.
<laughs> Aynen.
Gel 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 gel.
Ha, ben bastım, ben bastım.
Oynayarak geliyorlar bakın.
Gel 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 gel.
Nerede bastın? Bak daha yeni gidiyorsun.
Geldi geldi geldi.
Bak oradan. Bak geri gidiyor.
Geldi. Kuşlar arkadan patladı.
Evet.
Ne oldu? Bebeğim bay bay. Kuşlar benim üstümden geliyor.
Şimdi saatlerin resmini
Gel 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 gel.
Küme daha gir.
çekeriz.
Alttan girsin burada.
Alttan girdi ya. Caminin üstünden.
Gökhan gene şampiyondun be. <laughs> Bak inmiyorlar da bak.
Caminin üstünden girdiler.
Gel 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 gel.
İyi abi seninkiler yapıyor hacı şimdi oradan oraya.
Aleykümselam. Selam yazanlara.
Bak kuşlar bak yağıyor.
Biz kuşların heyecanına kapıldık, kusura bakmayın.
Ya da bunların yemesi iyi. Bitiyor şurada.
Bak geliyor bak bu bizi.
Yapma yapma hayvan vuruldu bak.
Kovalama kovalama ya. <laughs>
Gel kızım gel.
Hoş.
Bak zaten inmiyorlar. Şu kısa mesafeden salındıkları için mesafe yetmemiş onlara.
Çık bak de. Daha inmedi.
Tuncay abi sana giden yok da ha, haberin olsun.
Benim oradan çıktı ki kuşlar.
Bunlar bak şimdi patladı.
Bunun işini bitirdim. Bunun işini bitirdim.
Bak kuşlar şimdi patladı.
Sana gidiyor kadar seninki.
Bunlar benimkiler galiba. Dur şunları biraz daha indirmeyeyim.
Gel gel.
<coughs>
Gel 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 gel.
Mini'yi eledik.
Eledik onu.
Eledik. Bay bay.
Tamam.
Sen böyle gezdirirsen kuşları.
Evet.
<laughs> Evet.
Bunun işi bitti. Bunun çayını içeriz akşam. Berekatü.
Gel gel gel.
Ha, hadi bir de küme. Oh maşallah maşallah. Uçun oğlum uçun uçun.
Biraz daha oturalım.
Benim küme gitti çoktan.
Saat yazana kadar geçerli abi.
Bak bak aynı geliyor hacı.
Alacağım bak.
Aa, loçkalarım benim be.
Ah.
Kirli kardeşlere gidiyor bunlar.
<laughs>
Gel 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 gel. Yarım saat sonra
Bak yerden geliyor.
Aa, benimkiler gidiyor bak bak.
Tam istediğim
Evet kuşlar
Anasını
yerden girdi
İstanbul'a giriş yaptı
sikeyim diyorum.
kuşlar.
arkadaşlar.
Hey.
Gökhan arkadaşımızın da kuşları
Gel kızım gel gel.
Tam istediğim yerden girdi.
geldi ama şöyle ben de eğileyim.
Gel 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 gel.
Bunun işini bitirdim ben.
Evet.
Fazladan tırattırdım, bunun işi bitti yani.
Bak bak. Seninkinin kardeşine bak.
Ha vallahi billahi ya.
Kuşlara da kalabalıkız diye biraz ürküyorlar.
Aynısı.
Yarış değil diye ben de böyle yakına girdim. Şöyle ufaktan kaşıyım.
2015 yollamışsınız lan. Ha 2025 yollamışsınız ya.
Olsun bir şey olmaz.
Çektim diyordum bak kaçmış arada.
Gel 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 gel. Evet. Müminciğim bu arkadaşı eledim gördün.
Birinciyi eledin, evet doğru.
Bunun işini bitirdim. Bunun işini bitirdim.
<laughs>
Bak bak kanadını vurmuş.
Ha, yanlışlıkla öksürdüm. İsteyerek yapmadım. Hastaydım, öksürdüm. Ha, hastaydım yani.
Savaşta her yol mübahtır abi, boş ver.
Ha. O yüzden berekatı bir tanesini eledik. Bunun çayını içeriz kesin akşam.
Gel kızım gel gel gel.
Tam istediğim yer.
Tuncay abi de kuşları çağırmadı, gelmedi. Gelince diyor.
Gelmedi, geçmiş olsun. 12'ler de tura girer.
Evet.
Bay bay. Şimdi şunun saatini çekelim. Bir bakalım kaç bastı. Hadi.
Ama helal olsun ha, evciller ha, bak bize doğru bile geliyorlar ya.
Gel.
Açlıktan geliyor bu. Bir lan içeri.
Ne açıyor ya?
Sen eşli sistemde mi yarışıyorsun Gökhan?
Yok ayırıyorum ben.
Ayırıyor musun ha?
Mecbur. Ama dişi erkek beraber geliyor ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Şöyle. Bunların kuşları da Gökhan arkadaşımızın kuşları da genelde renkli.
Hadi abi hadi, hadi kaçalım.
Birine eledik.
Gerix kuşları besliyor çoğunlukla.
Kuşlar geldi gelmedi. Bunun işini bitirdim ben.
Evet.
Bunun işi bitti.
Bak bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor.
Bir tane daha Çıkan mı?
Ey maşallah ya. Tamam.
He? Değil mi?
Tamam peki canım. Kaç tane verdin sen?
Dakikada gelmiş. 11.15'te. Oo. Yalçın abinin üstünde bir grup patladı 11.15. Dur bakayım bu.
<laughs> Kaçtı? <laughs> 11.15'te gelmiş. Dur bakalım bunun saati kaç? Kaç gelmiş? Şurada da aldığı kupalar var arkadaşlar.
Minik. 11.
11.18. 3 dakika geçersin ya.
Aman yarabbim. Şampiyon.
3 dakika fark atmışsın ya.
Antrenman şampiyosun hacı.
<laughs> Aynen.
Çaylar senden akşam.
Minik bak bir minik.
He?
Baksana bir.
Antrenman şampiyonu diyorlar Yalçın için.
Olabilir.
<laughs>
Olabilir.
Aleykümselam Osman'ım. Sağ ol, var ol. Allah razı olsun. Arkadaşımızın yeri de biraz kuytuda kalıyor ama genelde şöyle alıştırmış, böyle bu yakası açık. Görüyorsunuz iki yanda kapalı.
Abi şimdi saatler toplanacak mı akşam? Hadi abiler. Hadi. Saati gruba. Tekrar.
Şimdi
Mimicim görüşürüz.
kendine iyi bak Gülcüm. Görüşürüz. Allah'a emanet. Şu içeriden de göstereceğim kuşları arkadaşlar. Damızlıkları falan size. Biraz muhabbet edelim. Bu hafta yarıştan kuşları bekliyorduk ama idman tadında geçti. Salınacakları yerde hava kötüydü. Baştan izleyemeyenler için tekrar hatırlatayım. O yüzden kuşlar yakın bir yerden idman şeklinde salındı. Yarış olmadı. Biz de çok heyecanlıydık ama. Çünkü mesafe 250 kilometreydi. Şimdi 50 herhalde sanırım 50 kilometre 60 kilometre gibi bir mesafeden salındılar. Tuncay abi inmiyor değil mi?
Tuncay abi.
İniyor mu?
Gel gel sen gel.
Daha geldi.
4 tane geldi ya.
He.
Senin
5 tane oldu. Evet, kuşlar nerede kaldı ya?
bu renkler hep Gelix mi? Gökhan.
Yok onlar Erhan abinin kuşlardan ya.
Beni
Ha.
Maraton kuşları.
bekliyorlar.
He?
Beni bekliyorlar. Nasıl abi?
Tamam tamam sen sıkıntı yok. Bunu sordu ya.
He.
Değil mi?
İnecek misin sen? İniyor mu? E dur ben de geliyorum. Tamam. Gökhan'ım. Allah'a emanet ol.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Eyvallah. Ben şuna dişi erkek ayırayım ondan sonra.
Ha bir tane daha geldi. Bak ne güzel geldi. Hop şak. Dişi. Bir tane daha geldi de. Evet arkadaşlar yayını sonlandırıyorum. Allah'a emanet olunuz. Hızlıdan şöyle Gökhan arkadaşımızın şeyini de göstereyim. Hem kümesini göstereyim. Bunlar yarışçıların. Kendisi çok başarılı yarışıyordur. Kısmet olursa bir hafta burada da yarışı çekeriz inşallah. Şöyle zaten kupalardan da belli olur. Burada damızlıkları var özel. Görüyorsunuz tek şeyli sadece birer çift kuşa ayrılmış gözlerde. Şöyle yakından göstereyim, yavrular da var. Burada da var bir çift. Şurada da sanırım damızlıklar. Evet, ne güzel bakıyorsunuz lan. Evet, Allah'a emanet olunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.